C H P milletvekili Salih Fırat'ın istifasını geri aldığı iddiası asılsız çıktı. Yazılı açıklama yapan Fırat, bağımsız olarak milletvekilliğini sürdüreceğini açıkladı. Fırat'ın istifa gerekçesi olarak gösterdiği sözlerin sahibi Birgül Ayman Güler ise C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile görüştü. Görüşme sonrası açıklama yapan Güler, kendisinin istifasını gerektirecek bir durumun olmadığını belirtti.
C H P Adıyaman Milletvekili Salih Fırat'ın istifasını geri aldığı söylentileri asılsız çıktı. İstifa haberinin duyulması üzerine C H P Genel Başkan Yardımcısı Gürsel Tekin, Salih Fırat'ın istifasının durdurulduğunu, işleme konulmayacağını açıklamıştı. Salih Fırat bugün bir kez daha yazılı açıklama yaparak bundan sonra milletvekilliği görevine bağımsız olarak devam edeceğini belirtti. Meclis kulislerinde de Salih Fırat'ın A K P'ye geçebileceği iddiaları konuşulmaya devam ediyor.
Vekilleri.
A K P Adıyaman Milletvekili Mehmet Metiner de kameralar karşısına geçerek Fırat'ı partisine davet etmişti. Öte yandan C H P İzmir Milletvekili Birgül Ayman Güler, Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu ile görüştü. Görüşme sonrasında açıklama yapan Güler, kendisinin istifasını gerektiren bir durum olmadığını söyledi.